Kanalıma hoş geldiniz. Bugün daireden son çıkan kazanır ve yanımda Özlem var. O da kendi kanalına çekiyor. O zaman şimdi onun kanalının konuşmasını dinleyelim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber daireden son çıkan kazanır videosu çekeceğiz. Ama ben de artık yüzümü göstermiyorum. Yani bu şekilde olacak. Şu anda buraya daire yapacağız.
O zaman şimdi daireyi e, büyük, orta, küçük, büyük, orta, küçük olarak yapacağız. Ama ben ilk önce başlıyorum. Yani yazmakla başlıyorum. Evet arkadaşlar yine açtık.
Karıştırıyoruz arkadaşlar.
İlk ben çekiyorum bu.
Çek. Ben de hadi şunu diyeyim hadi.
Tamam o zaman kendisi şöyle tut. İkimizinkine de bakayım, onu da tut.
Kanka bir dakika, ben şu anda açamıyorum ki.
O kadar sıkı kapattın ki kanka.
Bir dakika arkadaşlar, ben hemen bir açayım.
Arkadaşlar büyük çıktı. Kanka büyük çıktı. Küçük.
Küçük.
Evet büyük.
Vay!
O zaman
Kesin bu kız baktı. Kesin bu kız baktı.
bakmadım. O zaman şimdi dairemizi çizmekle başlayalım.
Arkadaşlar az önce bu hemen ne oldu biliyor musunuz? Şimdi böyle durdurduk videoyu. Daha sonra da kan, direkt videoyu direkt durdurmuş. Kapatmış videoyu. Haberimiz yok. Şimdi baştan başlatacak.
Evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün daireden son çıkan oynuyoruz ve yanımda Canikom yüzünü kapat oradan. Çünkü kendisi yüzünü kapatmak istiyor, yoksa yüzünü gösterecektim.
<laughs> Gösterme.
Neyse şimdi daireden son çıkarıyoruz. Şimdi kartları seçeceğiz.
Gördüğünüz gibi.
Kartlarımızı seçeceğiz.
Tamam, şu anda hepsini şöyle yapalım.
İlk önce ben çekeceğim bunu.
Getir. Kanka getir.
İlk önce ben çekeceğim. Karıştır karıştır karıştır.
Karıştırıyoruz.
Hangisini çeksem? Bu.
Ben hangisini seçsem? Ben de bir dakika.
Arkadaşlar bu arada az önce benim kanalımı yanlışlıkla durdurduk. O yüzden baştan seçiyorum.
Sizce hangisini seçsem? Yeşil diye bunlar.
Bana yine büyük çıktı. Hep şanslısın.
Bunu seçeceğim. Bakalım bir dakika arkadaşlar. Acaba ne çıkacak?
Ve Özlem bekliyoruz.
Ben oynamıyorum ya.
Or ne çıktı?
Küçük çıktı ya. Yine küçük çıktı.
Tamam o zaman. O zaman şimdi hemen biz dairemizi yapıp gelelim.
Kesin bu kız bakıyor. Kanka yüzünü kapat be. Yüzünü kapat be. Kesin bakın bu kız. Kesin bakıyor.
Bakmıyorum.
Kesin bakıyor. Neyse biz daireleri hemen yapıp geliyoruz.
Küçük mü çıktı? Arkadaşlar yerimizi çizdik. Özlem'in yeri şu kadar. Bir de şu çizgi.
Bakın bir dakika. Arkadaşlar bu kamera bozuk muydu lan?
Ve bayağı büyük çıktı ve benim de ayna var, çok şanslıyım.
Neden bu şekilde gösteriyor? Hiçbir kanka.
Olabilir. Benim de bu yerim var. Neyse arkadaşlar siz anlayın şu şekilde.
Ben geçmek yok.
Böyle gözüküyor zaten. Bir de bu şekilde buradan. Görüyor musunuz Buğlem'in yerini? Bakın. Şurası arkadaşlar. Direkt şöyle bir yer. Benim yerime bakın. Büyük dediğin o kadar büyük mü olur Buğlem?
Bu kadar.
Neyse arkadaşlar ben yanlışlıkla yüzümü gösterdim az önce. Tam göstermedim zaten. Şu anda acaba sizi nereye koyacağım?
Benim yerim kanka şu kadar işte, bak bu kadar.
Kapat gözünü. Gözünü kapat. Yüzünü kapat. Bu kadarmış arkadaşlar onun yeri de. Böyle.
Geçtim.
Bak yüzünü göstereceksin Allah'ın.
Çekmiyorum, çekmiyorum.
Bu arada ben kendi yüzümü şu şekilde göstereceğim.
Tamam. Arkadaşlar şimdi benim yerim şöyle.
Arkadaşlar ben kendimi nasıl göstereceğim?
Bu da Özlem'in yeri. Neyse arkadaşlar şu an ne yapacağız? Şimdi şu an malzeme almaya gideceğiz. Ne kadar malzeme toplayabilirsek o kadar malzeme toplayacağız. Ama siz burada bekleyinsiniz.
Neyse arkadaşlar ben bu şekilde yapacağım.
Bu bize şimdi çıkabiliriz. Çünkü malzeme almaya gideceğiz. Ama şimdi malzeme almaya gidiyoruz ve tam tamına on beş saniye bekliyoruz.
on beş saniye mi? Neyse arkadaşlar benim on beş saniye geçmiş. Benim malzemelerim bir tane çilek yastık, oyuncak gibi bir şey yani.
Arkadaşlar benim malzemem bir tane yastık, bir tane bir şey onlar var.
Aa, ya. Bak şöyle bir şey çok tatlış.
Burada da yiyeceklerim var. Benim bu kadardı.
Böyle. Ee, böyle bir bal kabağı ne alaka?
Bu arada birbirimize eşya çalmak var Özlem.
Hayır ya olmasın.
Haberin olsun, var, var, var. Yoksa oyunun tadı kaçar. Ama arkadaşlar şimdi
Ben de kanka oyuncaklarımı yerimden çıkartabiliyor muyum?
evet. Neyse arkadaşlar o zaman şu an ben iki dakika
Şunu şöyle koydum bal kabağım. Şuraya koyayım. Bu da benim altımda dursun bari.
burada challenge olacak ve
Arkadaşlar hazırladım ben yerimi güzelce. Bence çok güzel oldu. Yani bence bana yetecek. Bence.
bu challenge'da kazanana bir ödül var.
Evet.
Ondan geçelim.
Hadi geçelim. Arkadaşlar birinci tombalayı tombala oynadık gördüğünüz gibi. Birinci tombalayı. Gözünü kapat kendi. Gözünü kapat. Buğlem kazandı. İkinci tura geçiyoruz. Şimdi onun ödülünü vereceğiz. Arkadaşlar berabere kaldığı için bir tur daha oynayacağız şu anda. Kanka kahverengiler benim. Arkadaşlar neden hep berabere kalıyor? Bu turda berabere kaldı.
Üçüncü tur.
Ödülsüz kaldık be. Arkadaşlar biz tombala oyununu sonlandırdık şu anda. Son turu da yapmadık zaten. Şimdiki challenge bence ne olsun arkadaşlar? Ne olsun? Arkadaşlar şimdiki oyunumuzun adı Uno. Yani şimdiki oyunumuzda Uno oynayacağız. Uno'yu çekeyim mi kanka? Uno'yu.
Bekle.
Neyse arkadaşlar biz Uno'yu e, Ya çekeriz ya da çekmeyiz. Bizim şu andaki oyunumuzun adı Uno. Uno oynayacağız yani. Heh. Bu arada şu anda seni çekmiyor. Yeri çekiyor yine. Canım acıyor lan. Oh. Bakayım geçmedim değil mi? Şey lan.
Wow!
Ne oldu?
Bu çok güzel. Bir sürü kart var.
Olur. Aa, canım çok acıyor.
Niye?
Bacağım kıvırdım ya şöyle. Böyle kaldı. Acıyor. Neyse arkadaşlar.
Şimdi artık dağıtalım. Kanka normalde şöyle koy. Yerini değiştir. Şöyle koy.
Ama gözükmeyelim ya.
Hı hı. O zaman dağıtmaya başlıyorum.
Sadece kartlarımızı oraya gösterelim.
on tane bir, iki,
Onlardan on tane çekiyorum.
üç. Gözüküyor mu? dört. Ha, tamam. Ay gözüktü ama bir şey olmaz değil mi? Bir tane de.
Ben de. beş
altı, yedi, sekiz. Sen altlardan dokuz, on.
bir ver. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on.
dört.
Arkadaşlar kartlarımı çok merak ediyorum. Şu anda bakıyorum kartlarıma.
Kanka arkadaşlara kartlarımızı gösterelim bence.
Bence de.
O zaman kanka ilk önce telefonu sen al.
Tamam.
Ben arkamda alayım.
Ben hep gösteriyorum ben ya. Bir dakika kankacığım. Arkadaşlar bayağı bir uzun sürecek, bakma. Kanka bakıyorum. Yoksa arkamda yapacağım. Ama sen yine de bakma. Şöyle bir kart, şöyle böyle kartlar çıktı. Bir dakika şunları da çevirelim. Şunlara da bakalım. Böyle kartlarım arkadaşlar benim. Bu şekilde düzenleyelim bir dakika. Hayır kankacığım.
Düzenlemek yok.
Kanka hayır düzenleyeceğim dediğim kartları şey yapacağım. Düz haline getireceğim yani. Evet. Tamam. Kankacığım al kart, al telefonu, kart diyorum ya.
Daha sonra benim döndü.
Kanka benim yüzümü çektin ama ya. Ben gözükmüyorsun.
Arkadaşlar şimdi bir tane böyle. Bir tane böyle. Böyle. Böyle.
Kesin buradan baktı arkadaşlar o kartları alırken.
Böyle. Kanka hep de beni suçlama. Böyle. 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 Böyle.
Hadi kanka artık.
Böyle ve böyle kartlarım var. Ben şimdi telefonumu götürüyorum.
Hadi.
Koydum. Yüzüm gözüktü.
Kanka benim benim bir milyon kez gözüktü.
O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Rengimiz maviymiş.
Bakalım, evet mavi. Mavi olarak şunu attım. Bir de
Bir daha sonra
şunu
olmaz.
at hadi.
Hmm. Dokuz mu kanka?
Evet.
Dakika dokuz. Tabii ki de var da bu. Al bunu attım.
Bomboş koca dünya. Oğlum gözükmedi ki attın. Dört. Dört mü attın? Bir saniye.
Evet kankacığım. Evet. Bum bum geliyor. Kanka neden baktın?
Gör. Vallahi görmedim. Vallahi görmedim. Aman şeker olan. Bomboş.
Onu neden sürekli değiştiriyorsun?
Bomboş.
Yeşil.
Koca dünyanın derdi nur efkarsına. Bekle şarkı söyleyesim geldi.
Hadi.
Sarı. Şarkı söyleyesim geldi arkadaşlar. Söylüyorum. Ya Habibi.
Yeşil onu.
Bekletme sevdiğimi. Dünya dönüyor ama günler dönüyor. Gel altı.
Oha kanka. Bir, iki,
Burada en fazla altı deme hakkımız var. Tamam mı?
üç, tamam.
Tamam mı?
Dört, beş ve altı.
Rengimiz kırmızı.
Tamam.
Baş. Al sendeydi.
Bekle.
Bomboş koca dünyanın derdi dur efkarsına.
Bekle.
İstersin azalırsın. Dünya bir yana, sen bir yanasın. Her yerin uğrunda. Sarı. Acıdım.
Kanka bekle bekle. Sıra bendeydi. Çek.
Tamam.
Bum bum geliyor.
Rengi söyle.
Sarı.
Bekle. Tamam at.
Kanka neden en alttan çektin?
At.
Altı.
Altı tamam. Ben neydim? Renk ne?
Sarı. Bunu bu arada arkadaşlar.
Bir daha bende. Bir daha bende. Engelledim. Ah, şekerim benim. Sabahım yerim. Ah, aferin yare. Anam yandım bittim. Şekerim benim. Yerim. Of, of, benim.
İki.
<laughs>
Bir dakika. Yeşil miydi lan?
Evet. Anlam yandım bittim. Of, şeker. Artık gel.
Bir. İki. İlk ben atıyorum. Artı iki.
Tamam. Devam ediyorum.
Uf, şekerim benim. Şekerim benim.
Şaka.
Şekerim benim. Kokorim benim. Kokoreçim benim. Canım kokor. Kanka renk bu mu?
Evet.
Ah.
Ne zannediyor?
<laughs>
<laughs> Allah gelmiyor. Kanka gelmiyor. Kanka kardeşim sus. Hah, geldi Allah'a şükür. Kanka gelmiyor.
O kaç lan? Altın mı?
Dok dokuz. Ah. Ah Allah'a şükür diyorum. Bir daha ben de
Gözüktüğü için almıyorum.
şöyle kapatıyorum ve üsttekilerini yapıyorum. Yine. Ne atmıştın sen en son? Kırmızı mı?
Hı hı.
Yeşil. Evet.
Evet, bu da atmıştım bunu.
Üç.
Son kartlar. Buradan yüzüm gözüküyor az önce.
Hep yüzünü gösteriyor zaten.
Benim ben de benim yüzüm gözüküyor hep ama. Kanka bu ne lan? Anam çok tatlı. Arkadaşlar bu arada kartlar da e, Kur'an kartları.
Çok tatlılar.
Evet. Of yoruldum ya. Oh, şöyle yapacağım artık.
En son yeşil üç atmıştın. O yüzden şunu koyalım. Ben çektim. Sen de. Yeşil üç atmıştın en son. Onu göster.
Ha. Kanka bu arada o kartlar birazcık bana uzak geldiği için. Heh, sağ ol. <laughs> At. At artık. Kanka at.
Ee, kart, bu arada burada kart değiş, kartlarımızı değiştirebiliriz.
Hayır o, o kart değiştirme.
Hayır, ceza bu. Hayır, ceza da verebiliriz kankacığım.
Ama o cezada.
Ceza da verebiliriz.
Hayır kanka.
Ver.
Öyle bir şey yok.
Verebiliriz.
Ama kanka.
Tamam o zaman altı kart çek.
Tamam sağ ol. Bir, iki, üç, dört, beş. Renk neydi bu arada?
Sarı.
Bakayım, bekle dur. Bir dakika. Oğlum benim çok kartım oldu. Hangisi olduğunu göremiyorum. Bekle bekle, var bayağı. Sarı da hangisini atsam? Al Jenny koy.
Bir,
Bu kız neden hep bana altı kart çektiriyor?
iki, üç. Acıdım.
Bir, iki, üç.
Rengimiz sarı.
Oh şekerim benim. Şekerim benim.
<laughs> Kırmızı.
Koala.
Yeşil. Onu.
Um, mavi.
Bir daha bende. Tamam. Bu arada bu oyun şu an hiç bitmiyor gibi bir şey olacak.
At hadi.
Aman şeker olan rengimiz
Rengimiz yeşil.
çok güzel. Dur, özür dilerim.
Bir sürü yeşilim var mıymış?
Ah, mavi. Al, baktın alacaksın.
Ama sen de hayır sen de baktın.
Ben bakmadan aldım. Abartma. Böyle yaptım.
Pardon dedim, başka birinden aldım.
Ay ben bakmadım, şöyle böyle yaptım.
Hadi at. At hadi.
Neyse, engelledim. Engelledim.
Hmm.
Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön.
Uno.
Bir gün. Ne olur geri dön. Bunu
Uno.
şöyle koyayım.
En son dokuz mu atmıştık?
Hı hı.
Tamam.
At. Çıkmadı mı? Tamam. Yani biz bu oyunu bayağı sürdürüyoruz.
Evet bu arada.
Birazcık arkadaşlar da görsün.
Onu görmüyorlar.
Bak şöyle alalım. Ay yüzüm yine gözüktü.
Olsun, çok fazla göster.
At.
En son ne yaptık? Bunu atmışız. Bir bunu ben bendeydi ama bendeydi.
En son ne yapmışız?
Engelledim. Ah.
Tuğ senin yapacağın işin.
Allah gibi dırı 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 dırı. Bir daha bende. Ah çıkmıştı dur. Heh, tamam atmış oldum. Ben de en son iki attım. Tamam. Kanka ben şansıma başlayacağım bak. Arkadaşlar kartlarımı bir saniye.
Bunu.
Arkadaşlar bir kartlarımı göstermek istiyorum. Yüzümü göster. Bir şey olur mu?
Tamam. Bir şey olmaz. Senin yüzünü gösterme.
Neyse. Arkadaşlar şuna bakın. Hepsi ne ya? Sinirim bozuldu. Burada da kankişkom.
Hayır. Yeter yeter yeter.
Ah.
Sen gebertirim bak göster.
Devam ediyoruz.
Tamam.
Bendeydi. Engelledim. Bismillahirrahmanirrahim.
Puh! Yapacağın işinde.
Yer sallı, yer sallanıyor gibi hissettim. Bir daha bende. Kırmızı.
No. Hadi.
Hadi. Hadi. Nefesim al. Al al al.
Ya da vazgeçtim.
Allahümme salli ala seyyidina. Neyse devam et. A, B, C. Allah'ım yine sinirim bozuldu. Şansıma tüh diyeceğim artık. Kanka şunları yine
Çektim bu arada ben bir kart.
ben de çekeyim.
Ha altlardan çekmek yok ama.
Şuradan çek. Tamam. En son neydi lan?
Bunları burada bırak.
Yeşildi. Bunu alta saklıyoruz.
Niye? Tamam hadi hadi olmuş. Yeşil miydi lan?
Evet. Yok atmayacağım. Al al. Al bunu çek.
Alıyorum kendim.
Al o zaman.
Neden hep aynı renk?
Evet işte. Hah sarı.
Allah'ıma bin şükür ya Rabbim.
Aa, artık çekmeyi unuttum. Bir, iki.
At.
Sen at.
Şöyle şoks diye. Vahşet. Kanka bu da mı şey oluyordu?
Evet sarı. Attım. Ne bu? Bir kere bile olmuyor biliyor musunuz? Bak sarı bitiyor ve geri gel.
Efendim.